Sana bir soru.
Hadi bakalım sor.
Sence ilişkide cinsellik, seks ne sıklıkla olmalı?
Yani haftada ne sıklıkla olmalı mı? Yani genel olarak.
İstiyorsan aydan hesapla, istiyorsan yıllık hesapla.
<laughs> Yani ne bileyim hani haftada olarak düşünecek olursan haftanın 7 günü içerisinde baz alacak olursan diye ayrıntı vereyim sana. Minimum 3.
Minimum 3.
Evet.
Yani ortalama. 2 günde bir gibi bir şey.
Gibi. Yani bunu daha mantıklı, daha şey düşünmüştük ama yine 2 güne bir denk geliyor. Ha, bir gün mesela çok yoğunsundur, şeysindir ama hazır gençsin, potansiyelin var, eğleniyorsun ama hafta üçünün altına düşmemelisin. Eğer düştüğün bir hafta, tabii eğer altına düşüyorsan bir sonraki hafta 4 ile 5 ile tamamlamalısın <laughs> bence.
Yani üstü olur da altı olmasın. Ne oğlum bu şey mi? Kumbaraların yeni nesil kumbaraların arkasında var ya şey tamamlıyorsun 5 lira 10 lira.
E tabii.
Şey,
Yani günün sonunda, ayın sonunda onu belli bir adede tamamlamış olmalısın.
yılın sonunda şimdi 300'e tamamlamam lazım falan gibi.
Yani tamamlamazsan o ayki yılki performansın sonuçta bir daha 24 olmayacaksın, bir daha 25 olmayacaksın, bir daha 30 olmayacaksın gibi. Hani bir daha 40 olmayacaksın. Hani belli yaş aralıklarının potansiyelleri var.
Bir daha 50 de olmayacaksın. Bir daha 70 de olmayacağım deyip gaza mı geleceksin? Ne yapacaksın?
İşte tabii bir daha 70 olmayacağım. Bunu da yapmam <laughs> lazım. Bir kere de olsa olsun falan.
Korkunç.
Ama bir şey olması lazım yani. Ve 3 ideal bence minimum. Eğer 3'ün altındaysa hele de yeni bir evlilikte bence sıkıntı vardır. Yani çok yoğun
Yenisiyle eskisi arasında bir fark mı var?
varmış.
Yani, yani 10 yıldan sonra haftada 2 okey mi mesela?
Değil. Ama bu hani şey var ya ilişkiyi canlı tutmak, hayat canlı tutmakla alakalı. Şimdi bildiğin yapı, bildiğin zemin, ne olup ne bittiğini biliyorsun. Çok fazla keşfedecek bir şey bulamazsan eğer yeni bir gizem aramalısın ki işi eğlenceli boyuta taşıyabilirsin.
Ben öyle düşünmüyorum. Yani bunun yılla ilgili olduğunu düşünmüyorum.
Bence var yılla ilgisi.
Bazen bazı ilişkiler ya evet 10 yıldan sonra belki hani daha rutinde ilerler o başka konu ama bazı ilişkilerde oluyor. Üçüncü ayda bu tarafta yani cinsellik tarafında üçüncü ayda tıkanıyorsun.
Evet,
Üçüncü ayda bir heyecan arayışına giriyorsun.
çünkü çok hızlı yaşıyorsun. Çok hızlı ilerledi.
Çok hızlı tüketiyorsun.
Evet, hızlı tüketiyorsun. Yani günümüzde de çok şeyi hızlı tüketiyoruz ya.
Evet.
Bir şeyleri çok hızlı.
İlişkileri de çok hızlı tüketiyoruz. Hani sadece seks anlamında ya da cinsellik anlamında değil.
Evet. Tabii canım bir ilişkiyi bitirme anlamında yani sabah öğlen akşam farklı bir moda girebiliyor.
Genel olarak ilişkiyi çok hızlı tüketiyoruz.
Hani her şey çok hızlı yaşıyoruz. Hadi beraber vakit geçirelim, hadi öpüşelim, hadi sarılalım, hadi beraber uyuyalım. E tamam. Hepsi her şeyi denedik. Hani şey gibi aynı evde yaşanmadan bilinmiyor modu vardı ya. İşte mesela bir evlilik moduna düşün. Aynı evin içerisine girmeden anlamazsın. Artık insanlar aynı evin içerisine de giriyor evlenmeden.
Evet.
Ve birçok şeyi de tüketmiş oluyorlar. Tükettiği zaman da güne abi ben evlenmeden her şeyi gördüm zaten. Sonucunu biliyorum. O zaman niye evleniyorum modu giriyor.
Hani bir heves yok, bir eğlence yok, evliliğin ağırlığı farklı bir boyutu yok gibi bence.
Evlilik ne? Yani bir imza mı resmi?
<clears throat> Şey, Tutku'nun dediği gibi devlete biz sevişiyoruz diye imza <laughs> atmak gibi bir şey herhalde yani.
<laughs> Tutkum bu işime buradan selamlar.
Evet. Ya onun dediği gibi yani resmiyetli,
Evet, biz resmi olarak sevişiyoruz.
evet, devlet nezdinde izinli olarak da sevişiyoruz demek gibi bir şey.
Devlet nezdinde de izinli olarak sevişiyoruz. Ya bu bir zina değil artık falan gibi bir şey mi?
Tabii. Yani öyledir. Resmiyette bu. Ama genel olarak şey de ailelerin.
Ya aynı hayatı paylaşmak mı?
Tabii.
Mesela senin için soruyorum.
Benim için tabii canım yani.
Ya aynı evde yaşamak, bir hayatı ortak yürütmek, maddi manevi her şeyinizi ortak yapmak ve ortak karşılamak. Resmi olarak olmasa da senin için bir evlilik midir? Evli hayatı mıdır?
Yani ama işte bir imza, bir resmiyet olmadan evli hayatı gibi hissetmiyorsun. Ama hani birçok şeyi beraber yaşıyorsun ya, birçok şeyi beraber ortak oluyorsun. Bir evli hayatı gibi bir şey yaşıyorsun ama bunu resmiyette taşımadan ben evliyim moduna da girmemiş oluyorsun bence. Evlilik farklı bir boyut. Belki hiç evlenmediğim için bilmiyorum ama bana hep daha böyle korkunç, daha böyle karamsar, sanki böyle bir yeni bir evren, yeni bir oluşummuş gibi geliyor. İlginç bir şey bence.
Bunun korkusu var mı sen? Evlilik fobisi, evlilik korkusu, korku.
Var. Fobisi değil de korkusu var diyelim. Yani çünkü ne olacağını bilmiyorsun ya. Yaşayabilecek miyim bu ilişkiyi kaldır. Ya sevgililikte ayrılma modu oluşabiliyor insan ama evlilikte o mod,
Sevgililikte çok rahat ayrılabiliyorsun ama evliliği hani hadi ben bitiriyorum deyip çekip gitmek olmuyor.
evet, diyemezsin, dememelisin. Çünkü onun ağırlığı farklı bir şey. Yani sadece birebir bir ilişki değil. Aileler evleniyor, dostlar evleniyor. Artık orta yola buluşuyorsun ve aileler evlenir.
Aileler evlenir mi?
Aileler evleniyor. Eğer düzenli bir ve mantıklı bir ilişkin, yani güzel bir ilişkin olsun istiyorsan aileler evleniyor. Yani sen bir eş alıyorsun ama aynı zamanda bir aile alıyorsun.
Ben şunu gördüm ama iki tarafta ailesine bağlıysa aileler evleniyor.
Tabii. Bir taraftan bir taraf kopuksa yani diğer tarafta da bir kopukluk oluşturmaya.
Olmuyor. Sen mesela ailenden kopuksan ve işte eşinin ailesi, eşin ailesiyle çok bağlıysa sen eşinin ailesiyle evleniyorsun ama senin ailenle onun ailesi evlenmiyor.
Evet, burada da sorunlar baş ediyor bence. Yani kavgalar oluşuyor, farklı şekilde ayrımcılık oluşuyor.
Yo, senin de aileye nasıl yakınlaştığın, yanaştığınla ilgili bence.
Bak şimdi şöyle anlatayım. Benim iki önceki ilişkimden bahsedeyim. Mesela onun ailesi ve benim ailem birbirimize dair her şeyi biliyorduk. Benim ailem onu tanıyor, onun ailesi beni tanıyor vesaire gibisinden de.
Hı hı.
Ve şu şekilde ilerliyor. Benim aileme, benim olan düşkünlüğümü az çok biliyorsun. Bence onun ailesine de düşkünlüğü yine fazlaydı.
Evet.
Ama bir noktada bence bir kopukluk vardı ailesi tarafında. Mesela onun annesi babasıyla boşanmıştı. Ve bu boşanma evresi onların aile yapılarını çok daha etik bir şekilde ilerletse de bir noktada bir kırılma oluşmuş belli ki.
Hı hı.
Ben ne kadar ben merkeziyetçi ya da o merkeziyetçi olsam dahil benim ailem şunu yaptı. Hayır, sen haksızsın. 2 2 daha 4, kızımız her türlü haklıdır moduna girmeye başladılar.
Hmm.
Ama onun tarafından bir noktadan sonrasında hayır, bizim kızımız haklıdır modu oluştu. Bu da ister istemez yani daha evlilik moduna girmeden ayrımlığı ya da işte bir kendine doğru bu sefer farklı bir çekim evresini oluşturdu bence.
Ben sana kendi ailem için örnek vereyim mi?
Evet.
Yani diyelim ki müstakbel eşim ya da eşim kendi ailesiyle çok yakın değil, çok sık görüşmüyor.
Evet.
Kişilik olarak annemle babamın sevdiği biri ise hiç yani beni sallarlar.
Olması gereken bu.
Hele annem var ya <laughs> çocuğu bağrına basar beni yerden yere vurur.
Ama bu çok güzel bir şey. Değil mi? Benim çok hoşuma gidiyor mesela.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şey anlamında evet sahiplenmeleri benim de çok hoşuma gider.
Evet, yani mesela
Yani onları gerçekten onu gerçekten kendi oğullarıymışçasına sahiplenip sevmeleri çok isterim ve gerçekten çok hoşuma gider.
evet.
Ama beni de <laughs> gömmese de olur diye düşünüyorum ya.
Yani gömmesinden ziyade gerçekten mesela seni savunması
Gerçi annem beni genel olarak gömmeye hazır. O yüzden.
yani muhtemelen. Ama seni savunmasını ben mesela beni savunmasını istemezdim ki yapmadılar da. Mesela bir kavga bir tartışma olsa dahil annem dinlemeden mesela hayır sen haksızsın. Sen kesin bir hata yapmışsındır deyip
Yani o kadar net gelmez muhtemelen.
hayır bir tavırdan.
İki tarafı da dinler ama
Bak hayır, şundan bahsediyorum. Bir tavırdan ziyade bana karşı bu tavırı sen haksızsın deyip kıza karşı da orta yolu bulalım, konuşalım tavrında oraya karşı da evet kızım sen haklısın deyip orta yolu bulma çabasında oldu.
ha evet bunu yapabilir.
Çünkü bana haksızsın deyip de bana diyor sadece zaten. Hani benle konuşuyor. Benim annem çünkü. Hani sana söylüyorum bana nazı geçiyor zaten.
Tabii ki.
Ama ona karşı söylemimde
Belki de seni durultma şeyidir. Haklısın deyip pohpohlasa daha çok üstüne gideceğini bildiğin için kızın.
yani ya da hani bu ki ister istemez gaza getirebiliyor.
Sen haksızsın bir sus. Seni biraz durdurma modudur yani.
Şey de yapabilir. Evet oğlum sen haklısın. Bunlara böyle alt şey mi yapacaksın? Hiç mi ağzını payını veremeyeceksin tabiri caizse. Saçmalıklara da girebilirdi. Öyle bir modunu hiç görmedim ben. Karışmasını da.
Bence bu aile çok büyük bir fantastik bir şey.
Benim bu arada bununla ilgili bir hayalim var.
Neymiş?
Yani böyle ileride eşimin gerçekten babamla böyle çok iyi anlaşıp böyle rakıya falan gitsinler birlikte çok isterim.
Ha, anlatmıştın.
Hani gerçekten böyle bir baba oğul gibi olsunlar çok isterim.
Değil mi?
Çok isterim.
Yani şey gibi mesela bir sorun olduğu zaman seni aramak yerine eşini arayıp sorunu çözmek gibi ya da işte konuyu paylaşmak gibi.
Yani karşılıklı olarak mesela işte birbirlerini arasınlar, nasılsın, iyi misin diye sorsunlar birbirlerine. Ya da işte baba biz geleceğiz, işte rakıya gidelim desin mesela babama.
Peki ben onu soracak. Sence baba mı desin?
Baba desin isterim. Ama ben de derim ki
Bilmiyorum.
yani şöyle şimdi bazı aileler var. Gelinleri anne demek demesini istemez. O başka bir şey. Ama eğer benim eşim yani bu eşimin ailesi için bir hani ekstrem bir durum değil. Hayır bana anne demesin gibi bir tavrı, baba demesin gibi bir tavrı yoksa ve eşim hala anne baba diyorsa hani görüşüyorsa, seviyorsa vesaire. Tabii ki anne baba derim yani. Çünkü benim sevdiğim adamın annesi babası. Hayatımı birleştirdiğim adamın annesi babası.
Peki yani ben somut bir örnek olduğu için söylüyorum. Ben mesela diyemeyeceğimi düşündüm. Demem diye düşündüm. Ya demem değil de diyemiyorum.
Bir anda olacak bir şey değil ki ama.
Yani belki de hani mesela ben o evrede kendimi koydum. Nasıl denirdi? Denmez gibi hissediyorum ya.
Yani vakit geçirdikçe ve sana bir baba anne gibi yaklaştığını fark ettikçe.
Mesela tuhaf hissettiriyor. Tabii o şefkati olursa eğer. Ha ben yine de ismen ya da hanım işte değil ama çok resmi ya biraz daha ben şey gibi düşünüyorum.
Çok soğuk değil mi? Bence çok soğuk ya. Çok resmi gerçekten.
Ürktüğüm ya da çekindiğim için tavırlarından işte Nazlı Hanım, işte Nazlı Bey tarzında. Hani efendim gibi daha böyle şey oluyorum. Hani tut babacım olmaz yani.
Ya biz tam olarak öyle bir aileyiz biliyor musun ama <laughs> tam olarak öyle bir aileyiz.
Ne babacım mı? Ha, <clears throat> senin babanın yanına gidiyorsun.
Ya bizim damat mesela şimdi damatlar da var ya ailede. Şimdi Hande ablam var aslında annemin kuzeni ama bizim yaşımız daha yakın. Hande ablamın eşi mesela anneannemi her gün arayıp hala <laughs> nasılsın? İyi misin? Bir de anneannem çok şeydir. Erkek çocuğu çok sever.
Damatlar kral, oğlan çocukları paşa bir numara falan.
Ha,
Eski nesil biraz.
var öyle şeyler ya. Yapacak bir şey yok.
Yani bayılır böyle. Cuma günleri böyle arayıp cuma mübarek olsun falan diyorlar <laughs> anneanneme. Bir hoşuna gidiyor sorma.
Evet tabii.
Bayılır öyle şeylere.
Hoşuna gider. Hele de erkek torunlar arıyorsa falan.
Tabii. Böyle işte gelmeden arayacaksın onu mesela. Hani uzaktan geliyorsun. Anneanne bir şey ister misin diyeceksin.
Üf, senden kralı yok.
Paşasın. Ama böyle serer döker önüne.
Hı, diyorsun.
Tabii. Başlar hemen. Benim damadım, benim oğlum gelecek.
<laughs>
Benim oğlum gelecek. Börek yapın. Şunu yapın, bunu yapın. Hemen başlar.
İyiymiş. Peki konumuza dönecek olursak.
Konu aileye geldi ben.
Konu aileye geldi. Yani seks devamı aile <laughs> zaten muhtemelen ama sen tabii temeli mi oluyor?
<laughs> E o da aile kurmanın şeyi yani temeli tabii yani.
Temeli mi son ortası evresi mi?
Temeli bence.
Temeli mi?
Yani aile için çoğalmak lazım. Çoğalmak için de seks şart
Yani gibi gibi gibi.
gibi. Temeli diyebiliriz.
Temeli diyebiliriz. Evet, ailenin en temel yapı taşı.
<laughs> Ailenin temel yapı taşı.
<laughs> Yani ailenin en temel yapı taşında peki sence günde demeyeyim de haftada
Haftanı. Yo yani söylediğini mantıklı buluyorum. Haftada 3 en az ideal gibi.
<laughs> peki sence,
Yani her hafta birbiriyle uymaz tabii ki. Hani başka sorunlar olur. Yani gerçekten çok yoğun bir hafta geçiriyorsun. Bir hafta hiç sevişmezsin. Bu bambaşka hani şey bir mevzu da, istisna bir mevzu da.
evet işte onu tamamlaman lazım bence.
Normal bir düzende haftada 3 okey yani.
Bence de haftada 3 okey. Peki ne olaydan sonra mesela film,
Ha,
ne bileyim tartışma, muhabbet gibi.
en sevdiğin seks türü. Senin
Önce ben sordum ama tepki versen bir açıkla.
benim sanırım özlemekten sonra.
Çok büyük bir özlemden sonra.
Evet, şöyle bir yani çok büyük olmasına gerek yok ama bir yere gidip gelmenin o uzun sürmese bile hani 2 gün bile olsa bir yere gidip gelmiş olmak, mekan değişikliği ayrı kalmış olmak, hiç görüşememiş olmak var ya.
O sarılama, bir şey anlatamadığın o ağızdan.
Aynen o 2 gün hani böyle bir iş için bile bir yere gidip gelsen başka bir yerdesin. İşte birlikte uyuyamamışsın, doğru düzgün paylaşamamışsın, birbirini hiç görememişsin, vakit geçirememişsin.
Evet.
Onun dönüşü.
Peki puan verecek olsan 10 üzerinden kaç puan verirsin buna? 8,
9 veririm ya.
9. Ya benim için muhtemelen bu da çok önemli. Özlem. Çünkü genelde yaptığım şey iş, şehir dışları şudur budur gidip geliyorsun ve geldiğin zaman ki o şey beni hep en çok şey etkiliyor.
Hı hı.
İşten dönüyorsun ve kapıyı açıyor ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu çok seviyorum.
Neyi?
Kapıyı açmayı çok seviyorum.
Bu çok farklı bir şey bence. Yani o kapıyı açtığındaki onu görme şeyi çok farklı bir duygu, farklı bir his.
Yani kapının açılmasını da seviyorum bu arada. Hani ayrı bir konu. Mesela bu sadece sevdiğim kişiyle ilgili değil. Annemler geldiğinde de mesela anahtarım da olsa zile basıyorum.
Evet, o kapıyı açsın onları.
Evde birinin olup hani sana o kapıyı açması çok hoş.
Bu farklı bir şey yani çok bazılarına göre çok boş bir şey ama benim için de çok önemli bir şey.
Evet. Yalnız uzun süredir yalnız yaşayan insanlar için bence evet.
Çok önemli bir şey bence. Mesela şey vardı. İşte son ilişkimdeki durumda ben hep biliyorsun sabit vardiyadaydım.
Hı hı.
O da işte vardiya dönüyordu. Günün sonunda kapıyı açan taraf sadece ben oluyordum. Çünkü ben zaten sabah bitiyorum. Öğlene kadar işim bitmiş oluyor. 6'da eve gitmiş oluyorum. Ve ortak evi paylaştığımız zaman da onun vardiyası tam 23-27. 23'te biter. 23.15'te servis kalkar.
Servis kalkar,
23-27'de de 24'te de ya da 24-25 arasında ışığa göre 23-26 27 arasında da evde olur.
evde olur.
Fix. Eğer 28 ise kesin farklı bir şey olmuştur. Kesin farklı.
Servis geç kalkmıştır.
Servis geç kalkmışsa bir şey olmuştur.
Biri hattan çıkamamıştır.
Ha, hattan çıkamamışsa bir şey olmuştur.
Onu beklemiştir servis.
Ama fix 23-24'te o kapı çalar. Hatta kapı çalmaz. Anahtarıyla açar. Üst merdivenlere çıkar. Ben kapıyı 23-25'te onun ayak sesinin o zaten topuklu sesiyle gelişinden kapıyı açmış bekliyor olurum ve ben kapıyı açtıktan sonra onun saf saf sırıtışını görmüş olurdum yani. Çok fantastik bir sırıtışı vardı.
Ben seviyorum sanırım kapı. Ay, kapıyı açan olmayı da seviyorum.
Güzel bir şey. Kapıyı açmak da güzel.
Kapıyı açan olmayı da seviyorum.
Beklemek de güzel. Bekletmek de güzel.
Ama gelince güzel.
Tabii. Ha, evet. Bak çok doğru yere parmak. Kesinlikle gelince güzel.
Gelince güzel. Çünkü e, ben
Zamanında şimdi o kapıya gittin. Şimdi o kapıya git bakayım hadi.
ben şeyi hatırlıyorum bir iki gün asansörün her sesinde, o her ayak sesinde ve her asansör sesinde acaba gelmiş midir heyecanına kapılıp o heyecanın hayal kırıklığıyla bittiğini biliyorum.
Gelse bir dert, gelmese bir dert.
Bir iki gün böyle bekledim ve korkunç bir bekleyişti.
Tahmin edebiliyorum. Ama işte gelmesi dediğimiz o evre çok farklı bir şey. Yani ve ben çoğu zamanı işte onun evinde ortak evde geçirdiğimiz için bekleyen taraf, kapıyı açan taraf çok nadir de olsa o da olsa bile gidebilmek, bir şeyler alıp ortak alışveriş yapabilmek, akşam kaç ekmek alayım diye sorabilmek ya da evde su var mı?
Gelirken bir şey lazım mı sorusu
İşte aynen. Mesela şey vardı ben şunu,
çok klişe değil mi? Evlilik klişesidir ya gelirken bir şey lazım mı telefon konuşması ya da mesajlaşması.
evet, ev için ortak bir şey almak ya da işte şu gelirken iki ekmek. Artık şu noktaya geldi. Çok nadir de olsa konuşuyoruz. Zaten eve gidince konuşuyoruz.
İki ekmek.
İki ekmek, bir yoğurt, bir su. Abi bu ayrı bir güzel bir şeymiş. Ayrı bir tuhaf bir şeymiş.
Yani bunun değerini farklı bir zamanda anlıyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Ne biliyor musun? Evlilerin belki de en çok <laughs> şikayet ettiği o konuşmalar ya hani hiç böyle şey yapmadan her gün işte eve bir şey lazım. İki ekmek, iki yoğurt, bir merhaba nasılsın yaz, hayatım yaz, bir şey yaz.
Evet.
O konuşmaların bile o kadar değerli olduğunu kaybedince anlıyorsun ya.
İşte kaybedince anlıyorsun. Yani oradan vazgeçince artık öyle bir konuşman olmayacağını ve artık tek mesaj bile atamadığını fark ettiğinde anlıyorsun.
Ve çok büyük bir konfor hissiymiş ya. Yani gerçekten böyle güvenli, rahat. Hani o rutin gerçekten insanı bence güvende hissettiriyor. En azından beni.
Bendeki artık şey olmuştu. Şimdi biliyorsun genelde ortak şeyler benim hesaptan ya da şeyden oluşuyordu. Benim Getir'e onun adresi zaten fix kayıtlı. Ama bu sefer şey diye kaydetmiş. Kendi kartını da kaydetmişti. İşte aşk kadın diye kaydetti. Tamam mı? Farklı bir evrede de kaydetti. Adresini de kaydetti. Abi ben fix sipariş veriyorum. Aradan zaman geçti. Ayrıldık. Şu bu oldu. Fix zaman sipariş veriyorum. Bir gün bir sipariş verdim. Allah'tan onun kartına değil ama onun adresine. Tamam mı? Abi şimdi anlatsan anlatamazsın yalancı durumuna. Kesin bilerek sipariş verdi, şöyle yaptı, kendini hatırlatmak istiyor, şudur budur. Ben bunu siparişi fark ettiğim zaman iş işten çok geçmişti. Ben ne yaptım? Çıktım, taksiye atladım, evin önüne gittim. Kurye geldi.
<laughs>
Kendi siparişimi aldım, eve geri geldim abi. Çünkü siparişi iptal etmediler, edemediler artık yola çıktığı için. Ve ben apar topar ben ver abi o aklıma gelmiyor ki.
Kuryenin numarasını da mı vermediler arası?
Yani şu aklıma gelmiyor. Benim hani iki numarada kayıtlı alternatif numara 12 ya ararsa ya benden önce giderse. Gittim abi kapıda. Abi ben söylemiştim siparişi ben verdim. <laughs> Siparişi aldım sonra yavaş yavaş yürüye yürüye işte aşağı doğru koşa koşa. Abi bir yandan işte elimizde sıcak poşetle geri dönmüştüm yani. Ondan sonra sil abi adresi sil. Bir daha yanlış sipariş verme. Ha, bu tuhaf bir hatıraydı benim için.
Vay be.
Yani ilginç bir şeydi.
Enteresan. Hadi kahveye gidelim.
Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?